Da tebrik ediyorum öncelikle. Çok centilmence, güzel geçen bir maç.
Aynen.
Güzel pozisyonların, güzel gollerin damga vurduğu bir maç oldu. Veteran United galibiyetlere devam ediyor. Hüseyin, neler söylemek istersin?
Güzel bir maç oldu. Takım arkadaşlarımı kutluyorum. Özellikle Tarık. İlk yarıda sakatlandı. Zaten sakatlığı vardı. Bir ay normalde sahalardan uzak kalacaktı. Kendini zorladı. Aslında zorlamasa iyi olurdu. Şimdi bakalım önümüzdeki.
Evet, geçmiş olsun diyoruz ona.
Teşekkür ederim.
Sakat sakat maçı tek başına aldı diyebilir miyiz?
Aynen öyle, güzel goller attı. Vallahi ilk yarı kopartabilirdik aslında. Olmadı, biraz zorlandık. Ama galip geldiğimiz için mutluyum. Takım arkadaşlarımı tebrik ederim.
Peki bundan sonraki maçlar için düşünceler nedir? Yani rakip olarak
Vallahi her geçen gün üzerine koyuyoruz çok şükür. Geçen galibiyetimizi aldık. Bu hafta galip geldik. İnşallah önümüzdeki maçlarda da bunu sürdürmek istiyoruz. Takım güzel, uyum içinde. Daha da iyi olacak inşallah.
rakibiniz için bir şeyler söylemek ister misiniz?
Rakip iyiydi, centilmendi. Onları da tebrik ederim. Güzel maç oldu. Biraz çekişmeli oldu. Biraz sert oldu ama tatlı sert oldu. Takım iyiydi yani. Rakip de iyiydi.
Peki. Tebrik ediyorum. Önümüzdeki maçlar için başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.